P K V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza yepyeni bir video ile çıktım. Arkadaşlar bugün Türkiye'de az bilinen ama gerçekten güzel paralar kazandırdığını düşündüğüm bir anket sitesini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Gerçekten kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu? Ödeme eşiği gerçekten yüksek mi ve ödemelerini zamanında yapıyor mu? Bunları arkadaşlar sizlerle beraber incelemiş olacağız. Önümüzde gördüğünüz üzere My E O adında bir anket sitesi bulunuyor. Bu anket sitesinde arkadaşlar çok basit anketler olmayabilir ama orta seviyede bir anket yaparak çok güzel gelirler sağlayabiliyorsunuz. Ödeme eşiği de arkadaşlar yirmi euro, yani üç yüz altmış üç lira olduğunda çekebiliyorsunuz ve bu parayı çok çabuk bir şekilde karşılıyorsunuz. Çünkü paranızı euro olarak kazanıyorsunuz. Mesela buraya geldiğiniz zaman işte My E O, ben aşağıdan bir tane size link bırakacağım. Referans linki falan değil, normal bir link. Burada arkadaşlar bu ülkede hangi bu ülkelerde faaliyet gösteriyoruz dedikten sonra Türkiye'yi seçiyorsunuz buradan. Ondan sonra My E O Türkiye adında, e, sitesine üye ol diyorsunuz. Burada arkadaşlar isminizi yazacaksınız. Ondan sonra burada cinsiyetinizi seçeceksiniz kayıt olmak için. Buradan da mail adresinizi giriyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Bir tane şifre oluşturacaksınız. Hatta şifreyi tekrar yazayım, yanlış yazmış olmayayım. Buradan da bunu kutucu işaretledikten sonra kaydol diyorsunuz. Ve ondan sonra arkadaşlar direkt sitenize girmiş oluyorsunuz. Mesela profili tamamla beş yüz puan kazan. E-postanı etkinleştirmiş, etkinleştirmek yüz puan kazandırıyor. Arkadaşlarına söyle beş yüz puan. <coughs> Bir özür dilerim. Bir Little Bird de puan bağışında bulun diyor. İşte isterseniz kuş yerine de puan bağışında bulunuyor, bulunabiliyorsunuz. altı yüz puan on T L yapıyor arkadaşlar. Bunu da unutmamanız lazım. Paranızı da euro olarak çek, e, alıyorsunuz ama işte buradan T L'ye çeviriyorlar. Anketler bölümünden ilk önce yapmanız gereken profil anketini doldurmak olacak. İşte profili düzenlemeniz gerekiyor. Hangi meslek, hangi eğitim, hangi hane, hangi evcil hayvanınız var, seyahate gidiyor musunuz, mal ve hizmetlerinizden falan bahsediyorsunuz. Buralarda çok fazla gezelim. Sizleri rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Kendiniz zaten siteye giriş yaptığınızda bunları kullanabilirsiniz. Ayrıyeten buraya geldiğiniz zaman puan bölümüne bakıyorsunuz. Burada arkadaşlar profil anketi, e-posta etkinleştirmek var ve burada ikisinden altı yüz puan kazandığımızı görüyorsunuz. PayPal ile ödeme alabiliyorsunuz derseniz. Şimdi PayPal Türkiye'de yok derseniz şöyle bir olay var arkadaşlar. PayPal Türkiye'de olmayabilir ama bazı arkadaşlar işte yüzde bir, yüzde ikilik komisyonlarla PayPal'a, PayPal'daki paranızı Türk, Türkiye'de Papara hesabınıza yatırabiliyorlar. İnternette çok basit bir araştırmayla bunu yapabilirsiniz. Bazı forum sitelerinde arkadaşlar basit komisyonlar yüzde bir, iki, beş, belki yüzde beş komisyon alıyor ve sizin banka hesabınıza PayPal'daki paranızı gönderebiliyor. Böyle, e, güzel sistemler de bulunuyor. Bazı arkadaşlarımız bunlardan komisyon kazanarak sizlere bu şekilde hizmet sağlayabiliyor. Bu yüzden de arkadaşlar isterseniz çok rahat bir şekilde PayPal hesabınıza paranızı çektikten hemen sonra da direkt banka hesabınıza çekebilirsiniz. Aynı zamanda PayPal arkadaşlar V P N'le girerseniz PayPal hesabınızda kullanabiliyorsunuz. Bu da öylesine bir açıklama olmuş oldu. Sizlere yeni bir bilgi. Burada arkadaşlarınızı davet et bölümü var. İşte arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman arkadaşlarınız söyle beş yüz puan kazan diyor. beş yüz puan arkadaşlar elli sent yapıyor. Yani şöyle bir paradan bahsediyorum. Evet, yaklaşık sizlere getirdiğiniz insan başına dokuz T L getiriyor arkadaşlar. Yani yirmi kişiyi getirseniz diyeyim ben size. yirmi kişi ne kadar yapar? Burada on lira yapar. yirmi kişiden yüz seksen bir lira para kazanabilirsiniz bu siteden. Bunu da unutmayın. Referanslarınızdan da çok güzel gelirler kazanabiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman Mar nokta i o'dan burada arkadaşlar işte e-posta ayarlarını falan yapmanız gerekiyor. Buradan bunu kaydet dedik. Kaydedildi. Bitti arkadaşlar. Ondan sonra işte profil anketini falan filan burada şey yapıyor. Senin aktifleşmiş anketler burada listelenir. E-posta adresi etki-, etkinleştirdiysen senin için aktif olan anketler mevcut olduğunda e-posta yoluyla aynı zamanda gönderilecek diyor. Yani burada arkadaşlar sizin profiliniz, yani şu profil anketini doldurduktan sonra sizin kategorinize göre işte nakliyatla uğraşıyor musunuz, işte telefonunuz var mı, onlara göre belirli sorular soruyorlar. Çok basit sorular. Profil düzenle bölümünde işte erkek burada görüyorsunuz. Doğum tarihi, işte kendi doğum tarihime girmişim. Buraya geldiğiniz zaman Batı Marmara. Burada arkadaşlar bazı adres bilgileri var. Buraya blurlamama gerek yok. Bunların hepsi yanlış zaten. Buraya devam dedikten sonra arkadaşlar şu anda üniversitemiz. Evet dedik. Hangi okulu bitirdin? Lise mezunuyum. Buraya geldiğiniz zaman istihdam durumunuz nedir diyor. İşte burada üniversiteli. Ondan sonra şirket sahibi misiniz? Hayır, şirket sahibi değilim daha. Evinizin yıllık net geliri ne kadardır? Buradaki net gelir arkadaşlar şu anda mesela altmış liradan altmış bin liradan daha az olarak girerseniz daha az anket gelebilir. Bu yüzden de ya bunu ya bunu seçmenizde fayda olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ben bunu seçeceğim. Ama o kadar gelirim yok gerçekten. O kadar im-, gelirim imkansız olsa zaten YouTube'da video çekmem. Burada hane <coughs> özür dilerim. Medeni durumun nedir diye soruyor. İşte evli, bekar, evli, ayrılmış falan filan. Burada bekarı seçtim. Evin senin kaç kişi yaşıyorsun? Ben tek başıma yaşıyorum. Burada arkadaşlar eviniz on sekiz yaşında kaç çocuk var? Hiç çocuk yok diye diye buradaki bütün anketleri çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere konaklarınız yer, milliyetinin bir yan, kiralan, kiralanmış falan, işte ki hangi ev, nasıl evde yaşadığınızı, evcil hayvanlarınızı falan giriyorsunuz. Buraları hızlı bir şekilde sizin için geçiyorum arkadaşlar. Son iki, on iki ayda sıklıkla seyahat yaptınız mı? Şöyle şunu da altı ile on diyelim. Seyahat yaparken genelde hangi sınıfta uçarsınız? Ekom, ekonomik class. Aşağıdaki aktivitelerden hangisi internette uyguluyorsunuz? İhaleler, chat, sistem messenger, bunları falan hepsini seçiyorum arkadaşlar. Ne kadar çok anket gelirse işte burada kullandığınız telefonlardan bahsediyor. Ben bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum diye böyle bunları işaretliyorsunuz arkadaşlar. Oyun konsolu, D V D oynatıcı, H D televizyon gibi gibi burada olan eşyalarınızı seçin arkadaşlar. Burada mikrodalga fırını, işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, elektrikli klima, navigasyon cihazı. Bunları arkadaşlar seçin kendinize göre. Dijital T V alıcısı da var. Başka taşınabilir oyun sistemi de var falan filan diye burada arkadaşlar. Buraya birazcık umursamadan doldurabilirsiniz. Dedikten sonra aşağıdaki kredi kartlarının hangisine sahipse Visa ve American Express'ten sonra devam ediyorum. Ee, burada aşağıdaki sigortaların hangisine sahipse sağlık sigortası, pet sigortası, kredi, hayat, seyahat hepsini işaretledim arkadaşlar. Buradaki olay daha fazla anket gelmesini istiyorum. Burada mal ve hizmetler aktivitelerinden hangisidir? Bisiklet, masa oyunları, sana yardım çalışmaları diyelim, kitap diyelim. Ondan sonra ev geliştirme değil ama başka bir şey var mı burada? Yurt dışına seyahat, video izleme falan filan. Videoda spor izleme, televizyonda spor izleme, gurme mutfağı spesiyalleri deyip buradan geçtik arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisini üyesin? Instagram, bunların hepsini seçiyorum arkadaşlar. Üye olup olmamanız önemli değil. Burada daha fazla anket gelmesi lazım. Sadece kişisel bilgilerinizi birazcık daha doğru girmeniz ve bunları unutursanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama unutmamanız gereken, yani unuttuğunuzda sorun yaşanmayacak bazı şeyleri buradan çok basit bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi senin için geçerli? Ben bir otomobil kulübü üyesiyim. İşte bonus bir program üyesiyim diye. Ödemeli televizyon aboneliğim varsa sadaka bağışlıyorum. İşte bunlardan bir tanesini seçiyorum. Buradan bir tane bilgisayarım olduğunu söylüyorum. Buradan bunların hepsini kullanıyorum. Buradan bunu kullanıyorum. Buradan bunu, buradan bunu, buradan bunu, buradan da şu ikisini dedikten sonra devam ettik. Bayağı bir uzun sürdü bu arada arkadaşlar. Yaklaşık on dakikalık bir anket olduğunu düşünüyorum ben bunu. Apple Mac Post'tan sonra başka mesela az önceki soruyu tekrar soruyoruz. Bazı şeyler var arkadaşlar. Sorularınızı unutmayın burada doldurduktan sonra. Aynı soruyu tekrar sorabiliyor birkaç anket sonra. İşte kullanılan akıllı telefonlar arasında bunlardan bahsettim. Artık çek arkadaşlar neredeyse. Hep burada Philips. Hangi diyor? Sahip olduğun akıllı telefonların markası Apple ve buradan başka da bir tane Z T değil de buradan hangisini işaretleyelim? Huawei diyelim. İşaretledikten sonra smartphone faturalı hat mı, faturalı hat. Ve hangisini kullanıyorsunuz? Vodafone. Ee, evinizde kaç otomobil var? Bir. Olmasa bile girin arkadaşlar bunlara. Birazcık videonun uzun olduğunun Farkındayım. Ama arkadaşlar çok fazla nasıl söyleyeyim sizlere, güzel anlatmak istiyorum. Arabanın modeli işte A bir değil şuradan. Ondan sonra A bir değil de bu üç falan yapalım. Ondan sonra araban kaç model, iki bin arabanı ne zaman aldın? Güzel motor. Buradan geldikten sonra buradan da gelecek arabaya düşünüyor musun? Evet. Hangi arabayı düşünüyorsunuz falan diyor. Bunlar zaten otomatik doldurulmuş. Bir tane motosikletim var diyelim. Bunları arkadaşlar bu şekilde dolduruyorsunuz. Çok basit bir şekilde gördüğünüz üzere. Sadece yaptığınız işlem bu arkadaşlar. Ve euro olarak kazandığınız için de gerçekten güzel paralar kazanabileceksiniz. Ve buradan bir tanesini. Ondan sonra tamam. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ama nedense benden bir kere daha bunu yapmamı istedi. Muhtemelen doğrulamak içindir. Doğruladıktan sonra da olayınız bitiyor arkadaşlar e-postadan. Bu kadar basit bir şekilde bu siteden kazanabiliyorsunuz arkadaşlar puan. Bu anket onaylandıktan sonra işte bu profil şeyi, ondan sonra işiniz tamamen bitiyor. Bu tarz anket sitelerinin arkadaşlar devamı gelecek. Aynı zamanda mobil uygulamalar, mobil oyunlardan da devamı gelecek. Böyle bu tarz sitelerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İstediğiniz siteleri de yorumlarda belirtirseniz sizlerle beraber inceleyebiliriz. Bu tarz videoların devamı çok hızlı bir şekilde her gün olarak yükleyeceğim. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan anında bildirim alırsınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.